Cevşen duasının keşif ile sahih olduğu sabit demek istiyor herhalde, söylenmektedir. Yani böyle bir e, yöntem yok yani İslam'da. Keşif ile e, şu rivayet sahih sayılır denilemez. Böyle bir şey usul hadiste kabul edilmez yani. Yani bir hadisin, bir rivayetin sahih olmasının şartları vardır. Ravilerinde aranan şartlar şöyle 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 şöyle. Bu şartlara göre usul hadis alimleri bunlar belirlemişler, muhaddisler bunlar belirlemişler ve bunlar usul kitaplarında anlatılmaktadır. Bu şartlara uygun olanlar sahihtir. Yoksa ben bizim şeyhimiz keşif aleminde görmüş, şöyle bir şey söylemiş peygamberimiz. Yani bu delil olmaz. Sahih olarak kabul edilemez. Bunu e, hadis olarak kabul etmezsin. Hadis kriterlerine uygun değilse hadis olarak kabul etmezsin ama dersin ki bu da güzel bir duadır, ben böyle dua ediyorum. Kötü bir şey değil. O olur. Ama hadis dersen işte keşif aleminde görüldüğü için sahih hadis kabul etmek zorundayız falan. Yok böyle bir şey İslam'da. İslam'da e, sahih hadisin şartları bellidir. Böyle onun bunun lafıyla değişmez bu.